Herkese keyifli seyirler. Futbol Biz'e hoş geldiniz. Futbol Biz'de bugün Terim'in Galatasaray'ı versus Torrent'in Galatasaray'ını mercek altına alacağız. Comparisonator Futbol Data Karşılaştırma Platformu verileriyle istatistiksel olarak da e, olaya yaklaşacağız. Şunu da söyleyelim. Tabii ki kim daha çok Galatasaraylı, kim Galatasaray'ın efsanesi falan bu tartışmalara girmiyoruz. Tamamen bu sene bazında Fatih Hoca ne yaptı Galatasaray'dan ayrılana kadar e, ve Dom Hoca geldi ve şu ana kadar gidecek mi, gönderilecek mi? Bir sürü spekülasyon var ama Sivas maçı da dahil olmak üzere e, şöyle bir bakalım ve analiz edelim sevgili dostlar. Galatasaray geçen sene Fatih Terim liderliğinde şampiyonluğu kıl payı kaçırdı. Sezonun flash takımı Beşiktaş'ı da ezici bir şekilde üç bir yenerek bir nebze olsun taraftarın gönlüne su serpti ve çok çalkantılı bir dönemdi yönetimsel olarak daha önceki olaylar. Yeni bir seçim, Burak Başkan'ın daha önce Fatih Hoca ile çalışmış olması. O zamanki duruma baktığımızda taraftarın da bizlerin de beklentisi Fatih Hoca'nın kafasının bu sene daha rahat olacağı, daha yapılandırılacak yeni takımla başarılara koşacağıydı ama gel gelelim ki evdeki hesap çarşıya uymadı. Peki daha sonra ne oldu? Fatih Hoca'nın ayrılmasıyla biliyorsunuz Giresun maçından sonra Fatih Hoca'nın görevine son verildi ve Dom Torrent ve ekibi geldi. Tabii ki daha önceki çalışma arkadaşı biliyorsunuz Pep Guardiola. Pep Guardiola'nın asistanı, bir Amerika ve Brezilya, yani New York City ve Flamengo tecrübesinden sonra Galatasaray'a gelen Domenec Torrent'ten Fatih Terim'den sonra görev almak, giyilen o gömlek ateşten gömlek. Bu beklentileri Dom Torrent karşılayabildi mi? Karşılayamadığını hem puan tablosunda hem de biliyorsunuz oynanan futbolla görebiliyoruz. Peki Fatih Hoca'yı göndermek doğru bir karar mıydı, değil miydi? Çok fazla yönetimsel olaylara girmeyelim. Saha içinde ne oldu biraz ona bakalım. Zaten Futbol Biz kanalı, bizim konseptimiz bu. Fatih Hoca neleri doğru yaptı, neleri yanlış yaptı? Dom Hoca geldikten sonra bir değişiklik oldu mu? Artısı eksileriyle. Hepsini birlikte masaya yatıracağız. Umarım keyifli bir yayın olur. Herkese iyi seyirler dileyelim. İstiyorsanız ilk olarak Tactical Pad'e geçelim. Comparisonator verilerine girmeden önce Tactical Pad'de hem Fatih Terim'in hem de Domenec Torrent'in ideal on birleri ve e, oyun tarzları ile ilgili genel olarak bir yorum yapalım. Evet, ilk olarak Fatih Hoca'nın e, ideal on biri. E, eğer yanlış hatırlamıyorsam e, Fatih Hoca bu şekilde başladı. Kalede Muslera, Marka, Nelson, e, Van Aanholt, Boye ve önlerinde Taylan Antalyalı, Cicaldau, Berkan, sağda Morutan, solda Kerem ve ileride Mustafa Muhammed. Transfer döneminde bildiğiniz üzere on bir oyuncu transfer edildi. Bunlardan sekizi on dokuz yirmi beş yaş aralığındaydı. Birçok genç potansiyelli oyuncu ve taraftarı heyecanlandıran oyuncu profilleri Galatasaray'a kazandırıldı ama E, performansı soru işareti olan birçok oyuncu vardı. İdeal on bir bu şekildeydi. E, biliyorsunuz Marcao Kerem olayı, Marcao'nun uzun süre ceza alması, Muslera'nın sakatlanması e, ve e, merkez orta sahadaki performans düşüklüğü, e, forvet bölgesindeki e, tabii ki e, orada denen, denenen oyuncular Mbaye Diagne, e, Mustafa Muhammed, sağ kanatta istikrar olmaması ve e, bir tek herhalde istikrar olan bölge ve e, Fatih Hoca'nın sürekli kullandığı sol kanattı. E, ve sol açıkta Kerem Aktürkoğlu zaten çok iyi bir performans verdi. E, aslında sezonun başlangıcında e, Sacha Boey bizleri gerçekten çok heyecanlandırdı ve fiyat performans indeksine baktığımızda Boey'nin çok doğru bir transfer olduğunu e, söyledik. Victor Nelsson da keza e, formayı alır almaz e, kalitesini ve profesyonelliğini sahaya yansıttı. Bir şeyler doğru gitmiyordu. E, ve bu gitme yani saha içinde, daha doğrusu saha içinde Galatasaray'ın oyun üstünlüğünü alamaması ve Fatih Hoca'nın her zaman topa sahip olan e, bir e, oyun felsefesiyle e, başlamak istemesi e, burada e, çok büyük sıkıntılara yol açtı. Özellikle Galatasaray birinci bölgeden ya da ikinci bölgede yaptığı hatalar, Muslera'nın formsuzluğu ve kalesinde e, iyi oynadığı maçlarda ya da şöyle diyelim bir nebze olsun üstünlüğü olduğu maçlarda e, kalesinde e, gol gördü. Ama Avrupa'da hikaye başkaydı. Avrupa'da hikaye biliyorsunuz Galatasaray topun arkasında doğru durdu. Blokları iyi kapattı ve kontra ataklarla oyunun özellikle e, hücum geçiş fazında e, ve e, hızlı hücum geçiş fazını doğru uygulayarak Kerem Aktürkoğlu'yla, Olimpiu Moruțan'la, e, işte oynadığı zaman Halil İbrahim Dervişoğlu, Diagne, Mustafa Muhammed gerçekten de performans verdi. E, Avrupa'da hikaye biraz daha başkaydı ve beklentilerin daha üstünde bir Galatasaray. Türkiye Süper Ligi'nde ise beklentilerin çok altında bir Galatasaray vardı. En büyük sıkıntı Fatih Hoca döneminde oyunu domine edemeyen bir Galatasaray ve sürekli oyunu domine edebilecekmiş gibi oynamaya çalışan bir Galatasaray vardı. Ve bu takımın gerçekten de e, bu şekilde yani e, oyun oyunun kurulumundan, e, build-up'tan başlayarak sürekli topa sahip olup e, oyunun inisiyatifini eline alabilecek bir merkez orta sahası olmadığını söyledik. Beklentiler çok farklıydı Cicaldau'dan ve Moruțan'dan. Ben e, ilk etapta özellikle ilk maçlara baktığımızda iyi de başladıklarını düşünüyorum ama düşüş gerçekten hem yüksekten oldu hem de çok sert oldu o oyuncular için. Boey'nin sakatlığı, dediğimiz gibi Muslera'nın sakatlığı, formsuzluğu ve sakatlığı, Marcao'nun orada oynayamayışı ve Muslera yerine biliyorsunuz İsmail Çipe tercihi. Çünkü kiralık oyunculara baktığımızda Okan Kocuk, Batuhan Şen, Yunus Akgün rotasyona girebilecek birçok oyuncu kiralık olarak gönderilmişti. Özellikle kaleci bölgesinde yapılan tasarruf çok eleştirildi. İsmail Çipe'nin de orada performans verememesi ve biliyorsunuz kaleci pozisyonunda olması Çok büyük sıkıntılara yol açtı. Peki Fatih Hoca'nın on biri böyleydi. Biraz da istiyorsanız Dom Hoca'nın ideal on birine bakalım. Ondan sonra maç maç bakacağız. Giresun maçına kadar Fatih Hoca ne yaptı? Ve Dom Hoca, yanlış hatırlamıyorsam Hatay Spor maçıyla başlıyordu. Dom Hoca'nın ideal on birine geçmeden önce şunu da söyleyelim. Takım savunmasında gerçekten çok iyi bir Galatasaray vardı. Gol beklentisi üreten bir Galatasaray vardı. Buna verilerle göreceğiz zaten. Yarattığı gol beklentisi yüksek pozisyonlara golle sonuçlandıramayan bir Galatasaray vardı. Acaba bitiriciliği yüksek e, profilde bir santrafor gelirse Galatasaray bu işi çözebilir mi? Ya da bir iki transfer takviyesiyle e, bu iş çözülür mü, çözülemez mi derken Giresunspor maçında alınan mağlubiyetten sonra Fatih Terim'in görevine son verildi. Buna birçok sebep var arkadaşlar. Çok fazla girmeyelim ama saha içinde neler oldu? Bunu söyleyelim. Hakikaten de takım savunması, set savunmasını iyi yapan bir Galatasaray vardı. Hızlı hücum geçişlerinde çok tehlikeli bir Galatasaray vardı ama build-up'ta sıkıntılı, yani oyun kurulumunda gerçekten de sıkıntı yaşayan ve orada kaptırdığı toplarla basit goller yiyen bir Galatasaray. Oyunu, pas üstünlüğünü, oyunu domine edemeyen ve pas üstünlüğünü rakibe karşı alamayan, özellikle üçüncü bölgede tehdit beklentisi yüksek bölgelere pas opsiyonu yaratamayıp pozisyona giremeyen, merkezde o zon on dört ve çevresinde dediğimiz bölgede tehlike yaratamayan bir Galatasaray vardı. Ceza yayının önündeki bölgeden bahsediyorum. Oradan merkez orta sahaya kadar ve kilit açamayan da bir Galatasaray vardı. Peki Dom Hoca'nın ideal on birine ve yaptıklarına gelelim. Dom Torrent göreve geldikten sonra belli bir arası vardı. Bir buçuk iki haftalık ve daha sonra bir hafta içinde oynanacak üç maç ard arda. İki transfer yapıldı. Devre arasında bir tane çok elzem bir bölge. Iñaki Peña geldi. Dom Hoca'nın ekibinde olan Ricard Segarra daha önceden çalıştığı hem Barcelona B'de hem de genç takımda Iñaki Peña'yı referans oldu ve Peña ile Galatasaray imzaladı kiralık olarak. Peña'yı herkes beğendi. Hem genç kaleci, çizgide fena değil. Evet, yüksek toplarda biraz sıkıntılı ama özellikle ayağı, oyunun akışı, o build-up'taki bir ekstra pozisyon, top kullanabilecek ekstra bir oyuncu olarak Galatasaraylı taraftarlarının beğenisini hem de futbol otoritelerinin beğenisini kazandı. Hoca ilginç bir şekilde Erick Pulgar'a uzun süre yer vermedi ilk on bir seçeneğinde. Biraz daha tecrübeli oyuncuları seçti. Ryan Babel'i geldiğinden beri çok tuttu ve Sofyan Feghouli de sakatlanana kadar on birdeki yerini aldı. Mustafa Muhammed'le başlayıp Bafetimbi Gomis'i de, tabii o da üçüncü transfer olarak devre arasında Bafetimbi Gomis'i de devreye soktu. Bir de Semih alındı. O da çok tartışıldı ama iki maçta Galatasaray formasını giydi ve o iki maçta da Semih Kaya'nın oynadığı iki maçta da Galatasaray yenildi. Onlara biraz daha geleceğiz. Dom Hoca neleri yaptı Galatasaray'dayken?
Şunları iyi yaptı. Bir kere Galatasaray build-up'ta o sorun yaşamadı. Build-up derken onu da açalım. Yani oyun kurulumu sadece birinci bölge değil, ikinci bölgede de olabilir. Galatasaray çok kritik top kaybetmedi oyun kurulumunda ve kanat organizasyonlarını iyi yapan, kanat iç organizasyonlarını iyi yapan bir Galatasaray vardı. Aslında ilk olarak buraya Babel'i koyduk ama Babel'den önce Emre Kılınç'ı da denedi bir iki maçta. Emre Kılınç performans gösterse de o sezon içi istikrarsızlığı Emre Kılınç'ın formasına mal oldu. Formayı Babel kaptı. Dediğimiz gibi o nedir o kanat iç e, organizasyonu? Bunu çok yapıyor genelde. E, Dom Hoca e, daha önceki takımlarda çalıştığı ya da yardımcı antrenör olarak çalıştırdığı takımlarda da yapıyor. Kanat oyuncusu açılınca Van Aanholt içeri giriyor. Berkan da buraya geliyor. Sayısal üstünlüğü kazanıyor. Yani işte şu bölgelerde e, Berkan da girince buraya üstünlük olabiliyor. Van Aanholt izole olmadı. Van Aanholt formayı kaptıktan sonra e, çok daha iyi performans verdi ama hoca Ömer Bayram'ı bayağı da tercih etti orada. Ömer Bayram'ın yaptığı, özellikle top Galatasaray'dayken yaptığı hatalardan dolayı Galatasaray bu golde yedi. Bunun dışında bırakın göze hoş gelen, sonuca yansıyan çok fazla bir değişiklik görmedik. Evet, merkezde Galatasaray etkisizdi. Buradan çok fazla gol e, organizasyonu yaratamadı. Daha önceden Galatasaray profilindeki bir takımdan beklenti şu bölgede pas sayısını arttırıp, pasın hızını ve sayısını arttırıp derinlemesine, defans arasına yani enine açabileceği, örneğin Babel buraya geliyor, Kerem buraya, hatta bekler geliyor. Kanat oyuncuları içeri giriyor. Rakip takım defans bloğu açılıyor ve açılan o defans bloğuna, defans arkasına yerden ya da havadan fark etmez hızlı paslarla e, orada bir organizasyon, e, şu bölgede bir organizasyon yaratamadı. Ki belli maçlarda Sofiane Feghouli tehlikeli olsa da Galatasaray bunu yapamadı ve en önemlisi bence Dom Hoca elindeki kadroyu çok doğru kullanmadı. Özellikle Barcelona maçına kadar. Yani Barcelona maçına kadar acaba dedirttirdi bana oyunun belli bölümlerinde. Kesinlikle Barcelona maçından sonra tamamen Dom Hoca sanki biraz da kendi kariyerini ve Galatasaray'daki puan ortalamasını düşünen kararları aldı. Bakınız Sofiane Feghouli, bakınız Ryan Babel, bakınız Bafetimbi Gomis tercihi orada. Potansiyelli bir şeyler değiştirebilecek, her an her şeyi yapabilecek oyuncuları kullanmadı. Morutan gibi, Halil gibi. Biraz daha risk seviyesi düşük, ne yapacağını daha önceden kestirebileceği oyuncu tercihlerini kullandı. Bu da ister istemez özellikle önümüzdeki sene için bizlere hiçbir done sunmadı ve bu da yaptığımız en büyük eleştirilerden biriydi. Bence Dom Hoca'nın sonunu hazırlayan, verdiği kritik, kendince aslında hesaplanmış ama bir o kadar da yanlış bir kararla maç maç düşündü. Çünkü Galatasaray günün sonunda ligden düşmeyeceği aşikar, Avrupa'ya gidemeyeceği de aşikar. E en azından iki bin yirmi iki yirmi üç senesi için bir şeyler yapabilir miydi? Yaptığımız en büyük eleştiri bu aslında.
Comparisonator verilerine baktığımızda Fatih Hoca döneminde tabii ki daha çok maç var ee, ve e, Fatih Terim burada Giresunspor maçında biliyorsunuz bir Adana Demirspor mağlubiyeti oldu. Sonra Antalya'da Galatasaray kazandı ama daha sonra Giresunspor'a mağlup oldu ve e, yapılan açıklamayla Fatih Hoca'nın görevine son verildi. Dom Hoca e, görevi devraldı ve üç maç oynadı. Yapılan bu üç maçta hakikaten hem Hatay maçı hem de Kasımpaşa maçında Galatasaray iyi performans gösteremedi. Hem skoru hem oyunu verdi. Trabzonspor'un ilk yarısında Galatasaray çok iyi oynadı. İkinci yarı yapılan yine şahsi hatalarla sıkıntı yaşandı. Alanyaspor maçında çok eleştirildi. Özellikle Alanyaspor on kişi kaldıktan sonra biraz daha cesur bir hamle yapması bekleniyordu. Bunu yapamadı. Alınan bu altı galibiyetin ilginç bir şekilde dördü ligden düşmesi artık kesinleşmiş takımlara karşı alındı. Bunu herkes gözden kaçırıyor. Bunun altını bir kez daha çizeyim. Göztepe, Rizespor, Yeni Malatyaspor ve Altay Galatasaray Domenec Torrent yönetiminde dört galibiyetini bu şekilde aldı. altı galibiyetin dördü ligden düşmüş takımlar. Bir tanesi Beşiktaş maçı çok farklı bir motivasyonla çıktı. Bir diğeri ise Fatih Karagümrük maçı. Karagümrük teknik ekibinin çok büyük sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Kenardan müdahale edemedi. Beşiktaş maçında zaten evet Galatasaray iyi oynadı ama Beşiktaş'ın ilk on bir tercihi çok yanlıştı. Bunu da değerlendirdik. Peki geçelim data data analize. Evet, ofansif parametrelere baktığımızda bir kez daha söyleyelim, altını çizelim. Sol taraf Fatih Hoca yönetiminde ve sağ taraf Torrent yönetimindeki Galatasaray. Atılan gollerde maç başına bir elli üç asistlerde Dom Torrent'in üstünlüğü var. Ama bir kez daha söyleyelim arkadaşlar, rakipler yani on beş maçın dördü neredeyse yüzde otuzu yüzde kırkı ligden düşmüş takımlara karşı, bunun da altını çizelim. E, isabetli şut, kafa şutları, bunlarda şut pası, şutlarda Fatih Hoca yönetiminde bir başarı var. Burada veriler bize çok fazla bir şey söylemiyor ama şunu da söyleyelim. Gol beklentisi Galatasaray'ın bir yetmiş beş gol beklentisinden bir nokta iki gol çıkarırken bir seksen bir gol beklentisinden bir nokta elli üç gol çıkaran bir Galatasaray var. Bafetimbi Gomis transferi. Gomis çok daha bitirici bir oyuncu. E, beğenirsiniz beğenmezsiniz ama yedi golü var. Bunun da etkisi var. Penaltı sayısı da yani maç başına sıfır kırk yedi ortalama var on beş maçta. Bunda yüksek bir e, ortalama olduğunu düşünüyorum. Atak aksiyonu olarak da burada aslında Dom Hoca'nın daha çok atak aksiyonu yapması bekleniyor. Oynamaya çalıştığı oyundan. Fatih Hoca'nın üstünlüğü var e, atak aksiyonunun konusunda. Veriye burada defansif parametrelerde Fatih Terim'in e, yüksek bir e, üstünlüğü var. Dom Torrent yönetiminde maç başına yenen gollerde sıfır ellilik bir üstünlük var. Bunu aslında Tactical Pad'de söylemedik. Set savunmasında güçlü Galatasaray tamamen gitti. Çünkü ne diyorduk? Galatasaray oyun kurulumunda yaptığı hatalardan dolayı gol yiyor ya da üçüncü bölgede topu kaptırıp da geri koşarken topu geri kazanamıyor, gol yiyor. Fatih Hoca döneminde ama Dom Torrent döneminde set savunması tamamen erozyona uğradı. Top kazanımı, rakip sahada top kazanımı birbirine yakın. Kendi oyun felsefesini hiç sahaya yansıta, yansıtamadı ve bunu da yansıtmaya çalıştırıp yansıtamaması zaten çok büyük sıkıntı. Yani biz ne dedik? Evet, Feghouli, e, Dom Torrent Ryan Babel'i tercih etti. Oyuncu değişikliğinde işte Arda Turan'ı tercih etti. Ne altyapıdan ne de genç potansiyelli oyuncuları kadroyu bile almadı diyoruz ama yani o oyuncularla da oynattığı oyun çok parlak değil. <laughs> Bunu zaten görebiliyorsunuz. X G yenen şutta bir elli birlik burada bir yüksek bir gol beklentisi yemiş sevgili dostlar kalesine. Peki geçelim paslaşmaya. Dom Hoca bir şey denedi. Ne denedi? El juego de pozisyon. Pozisyon futbolu. Top bende kalsın. Hem pasın sayısını arttırayım. Pas hatası yapma riski düşük oyuncularla oynatayım. Topu kaybeder kaybetmez. Çünkü parselizasyonu bu oyuncular çok iyi yapar. Kaybeder kaybetmez yaptığımız baskıyla topu geri kazanalım. Ve kazandığımız toplarla da zaten rakip biliyorsunuz tam çıkarken o topu kazanacağımız için çok daha tehlikeli olalım. Bunun gibi birçok öge var ama daha çok topa daha çok sahip olan bir Galatasaray, pas sayısı daha yüksek, pas isabeti daha yüksek bir Galatasaray. En iyi savunmada hücum olarak, yani çok fazla zaten topu kullanma şansı vermiyorsun rakibe. Bu şekilde göze hoş gelen de bir futbol oynuyorsun. Büyük takımlara yakışır ama Galatasaray'ın elindeki kadro yapısı zaten buna hiç uygun değil. İlk olarak bunu denemeye çalıştı hoca. E, gördüğünüz üzere e, maç başına beş yüz yirmi sekiz pas Fatih Hoca deniyor. dört yüz kırk dokuz başarılı, yedi nokta beş anahtar pas. Başarılı anahtar pas neredeyse maç başına sıfır ellilik bir üstünlüğü var. Uzun paslar, üçüncü bölgeye atılan paslar, bu çok önemli. Yani kırk maç başına kırk daha fazla pas yapmış Fatih Terim yönün. O kadar eleştirdiğimiz Fatih Hoca döneminde Galatasaray. Başarılı orta, rakip üçüncü bölgesine yapılan başarılı pas, burada nereden baksanız otuz otuz beşlik bir üstünlüğü var Fatih Terim'in Galatasaray'ının arkadaşlar. Ee, geçelim birebir. Yani birebir de Galatasaray. Bu bize ne söyler? Mesela oyuncuların fiziksel yeterliliği birebir de, e, oyuna mental olarak konsantre olmaları, kendilerini hazırlamaları, antrenman performansı. E, o işte uydular muydular uçuyor e, muhabbetleri oluyor ya hep yeni teknik direktör gelince. İşte dronlar uçuyor. Son teknoloji geldi. Hoca sa- sabah dörtte kalkıyor. Bakınız yani bu sadece Dom Hoca için değil ama birebir de sadece defansif birebir de e, birbirine çok yakın bir parametre var orada ama onun dışındaki bütün parametrelerde birebir de de Fatih Terim'in Galatasaray'ı aslında çok daha iyi bir Galatasaray arkadaşlar. Bunu bize Comparisonator verileri de söylüyor. Bu şekilde istatistiki olarak da iki hocaya yaklaştık. Takdir sizlerin ama biz hem oynanan oyun, maç sonu açıklamalar, genç oyunculara bakış açısı, Galatasaray'ın geleceğini öncelik sırasına koyma, özellikle Dom Hoca'nın yaptığı, Barcelona maçından sonra yaptığı çok sıkıntılı olayların olduğunu düşünüyoruz sevgili dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Burada kimseyi hedef tahtasına koymak değil amacımız. Ama günün sonunda teknik hocayı takımına getirmeden önce çok detaylı bir analiz yapmanız lazım. Bu analizlerden birincisi ne? Takımın içinde bulunduğu durum, takımın kadro yapısı, takımın oyuncu profili, teknik direktörün background'ı, geldiği ligin rekabet seviyesi, oynattığı futbol, Ayrıca transfer döneminde teknik direktörün daha önce yaptığı ticaret ve ligin bulunduğu finansal durum, bunların hepsi birer etken ve bu etkenler göz önünde bulundurulduğunda Dom Torrent Galatasaray'da başarısız oldu. Dom Torrent Fatih Terim sonrası Dom Torrent'i Galatasaray'a getirmekte başarısız bir hamle oldu. Doğru hoca profilinin az kaynaklarla çok şeyler başarmış, bunu yapabilecek yaratıcılık seviyesi yüksekte olan bir hoca olması lazımdı. Böyle bir hoca yok mu? Piyasada var. İlla Fatih Terim mi tek yol? Değil. Tabii ki e, hep söylüyorum bunu. Mezarlar efsane dolu. Kulüpler kalıcı. Ama e, doğru analiz yapılmamış e, Dom Torrent'te. Ben hiçbir şekilde başarılı olabileceğini düşünmüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler sevgili dostlar. Beğeni desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zili açıp yakışıklı bir like atarsanız çok mutlu oluruz. Aynı zamanda sosyal medyada varız. Twitter'da haber, analiz, dış basın hepsi var. The Futbol Biz. Instagram'da yeniyiz. Birkaç gün içinde de oraya yeni bir adminimiz gelecek. Instagram'da da hem story hem haber hem video paylaşacağız. Dediğimiz gibi ha konuyla ilgili yorumlarınızı, görüşlerinizi aşağı bekliyorum arkadaşlar. E, çekinmeyin. E, şu hoca iyidir, bu hoca kötüdür. Saygı çerçevesi içinde herkesin yorumlarına e, açığız. E, elimden geldiğince de yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın, futbolla kalın. Hoşça kalın.